Hepiniz yepyeni bir videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, çok sorulan bir soruya değineceğiz arkadaşlar. Şimdi biliyorsunuz Zula'da artı yedi geldi. Şimdi yeni bir meta mı geliyor? L yüz on beşe üç mü yükseliyor? A W P nasıl? Vesaire gibi bir- birçok sorular vardı arkadaşlar. Ben de kendimce size e, bu soruların cevabını vermeye çalışacağım arkadaşlar. Şimdi setlerde biliyorsunuz e, Kar doksan sekiz kullanıyordum ben daha önce. Şimdi A W P'ye artı yedi bastım. Ve A W P artı yedi ile Kar doksan sekiz artı yedinin e, karşılaştırılmasını sağda görebiliyorsunuz, sağ altta. E, Kar doksan sekiz yine hasar olarak A W P'nin önünde. Fakat zoom hızına baktığımız zaman gerçekten A W P çok çok ilerlemiş bir durumda artı yedide. Eski e, gücüne tekrar kavuşabilir diye düşünüyorum. Şimdi bir de bunu oyunda test etmek istiyorum. E, şöyle hazır bir oyuna girelim. Herkes tek nişancı favelada oynuyorum. Ee, ilk baştaki videomuz Kar doksan sekiz olacak ve daha sonra yeni yükselttiğimiz artı yedili A W P ile oynayacağız. İkisinin karşılaştırmasını yorumlarda belirtebilirsiniz arkadaşlar. Zaten oyun da yeni başlamış. Evet, şöyle ilk killimizi alalım. Şurada biri kaçtı. Şöyle iki. Alamadım onu. Hadi be. Onu alana kadar. Neyse, devam edelim. Şöyle. Yanımızda biri varmış. Bu arada. Bu Ronaldo'da saklananlara gıcık oluyorum. Üf. Çok iyi aldım onu. Şimdi Kar doksan sekizde oynarken sürekli eliniz, e, reload'da oluyor. Çünkü beş mermiyle oynuyorsunuz. Sürekli mermisiz kalıyorsunuz. O yüzden hayır be, mermim bitti. Evet. Hala orada pusuyor İzmir Yasubay.
Yeter lan yeter! Yeter!
Yapma be. Arkamda da doğmazsın.
Bu arada yeni Çanakkale desenleri hakkında ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Güzel mi? Ben çok beğendim. Ya şimdi Kar artı yedinin de e, tek atmaması saçma yani. Yakın bir mesafeden en azından. Hala mı burada pusuyorsun ya?
Ya bir değişiklik olsun. Bıktık ya. Bıktık.
Devam edelim. Ne yapıyorsun lan deli? Arkamda biri var. üç kill fark var aramızda ama onu hemen düşürmem lazım. Bir fark. Yerim çok kötü ama. Allah'tan kaçırdı. Burada biri var. Altta olması lazım. Nasıl kaçırdım şunu ya? Yapma be. Ya A W P artı birde de tek at atmazsın ya. Saçmalık. Tamamen saçmalık. Farkı baya bir arttırdı. Ne yapıyor lan bu? Tekrar mermi. Yapma be. Adamın önüne gittim resmen ya. Uy, adamın üzerine zıpladım resmen. Fark yine bir. Yapma be. Bu maçta da şanslılığım üzerimde. Bakar mısın?
Şimdi ya şurada da biri vardı ya. Nasıl ya? Yapma be, adam arkasına dönerek vurdu ya. Şurada biri var. Adam bulamadım. Part üç. Şurada biri doğdu. Yapma be. Kafasını gördüm resmen zoom'un içinde. Çok güzel, birinciliğe doğru. Yapma be. Sen nereden çıktın?
Ne bileyim abi.
Son üç kill. İşte bu. Birinci olduk. Arkadaşlar siz de e, yorumlarda belirtin. Hangi silahı daha çok beğeniyorsunuz? Sizin için hasar mı önemli yoksa zoom hızı mı? Mermi sayısı mı? Bunları yorumlarda belirtin. Bir de kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
A few moments later.
Evet arkadaşlar, şimdi de A W P'yi deniyoruz.
Oradan da vurmazsın ya.
Double kill.
A W P'nin hızından gerçekten oldukça memnunum. Yapma be. Scott'la da ölmez. Yapma be.
Double kill. Triple kill. Butcher.
Böyle arkamdan biri doğdu. Lan lan lan.
Serial killer. Serial killer.
Çok güzel.
Serial killer. Serial killer.
Uy.
Serial killer.
Çok güzel.
Serial killer.
Evet. A W P eski tahtını alacak gibi arkadaşlar.
Serial killer. Serial killer.
Gerçekten A W P eski zamanlarına geri dönerse çok sevinirim.
Serial killer.
Çünkü benim için önemli olan, eee, biraz daha açıkçası
Double kill.
mermi sayısı. Evet, bu arada Galatasaray'ın oyuncusu geldi, Laura.
Double kill.
Arkamdan da biri ateş ediyordu. Alamadım. Nasıl ya, içinden geçiyor.
Double kill.
Şunu da alırsak. Nasıl geliyor lan bu?
Hoş geldiniz.
Çok güzel. Şurada biri var ama tipini ama nerede? Şurada.
Serial killer.
Şurada da biri var. Nasıl ya? <laughs> Adam bıçağa kafa attı neredeyse ama tek yemedim. Bir can.
Double kill. Triple.
Çok güzel. A W P dediğim gibi arkadaşlar sanki eski tahtına tekrar kavuşuyormuş gibi.
Double kill.
Triple kill. Butcher.
Sen de git.
Serial killer. Serial killer. Serial killer. Serial killer.
Çok güzel.
Serial killer. Serial killer.
Şurada bir mermi.
Serial killer.
Çok güzel.
Serial killer.
Hayır. Hayır. Güzel gidiyordum da.
Double kill.
Ve son iki kill. Tek yemedi.
Double kill.
Evet arkadaşlar, A W P de böyleydi. Ee, siz ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Dediğim gibi bunları mutlaka yorumlarda belirtin. Ee, ama ben A W P şimdilik e, kullanacağım. Çünkü A W P açık ara eski tahtını alacak gibi gözüküyor. Ee, bugünlük videomuz da bu kadardı. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kanalıma abone olmayı ve, ve beğendiyseniz videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.